Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de 10. sezon geldi. Bu videomuzda 10. sezonda hangi görevleri yaparsak nereye kadar gelebiliriz? Bunları hesapladık. Bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Bu arada bu videodaki ses tonu vesaire bunlar nasıl, görüntü nasıl, bunlarla alakalı da yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Çünkü ses sistemini ve bilgisayarda bir değişiklikler yaptım yani. Nasıl geliyor? Bunlarla alakalı da yorumlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi 10. sezonumuza şöyle bir bakalım. Biraz değişiklikler oldu tabii ki. Buradaki görüntü değişti vesaire. 10. sezonda 30 tane ödülümüz var. Ve şu anda gördüğünüz gibi 73 günü kalmış durumda. Görevler, yani buradaki görüntü biraz değişti ama yani görevler de tabii ki biraz değişiklikler de var. Onlara da bakacağız birazdan. 30 tane görevimiz var ve sezonu açanlar buradaki sarıları alabiliyor. Yani 100 RLT vererek sezonu açarsanız, öncelikle ona da bakalım hemen. 100 RLT verip Gold Pass'i satın alırsanız, bakın burada diyor ki bataryayı yine aynı şekilde otomatik kullanabiliyorsunuz. Şu anda eğer sezonu açmazsanız bataryayı kullanamıyorsunuz. Yani otomatik bir şekilde kullanamıyorsunuz. Süre dolmadan gelip sizin bataryayı kullanmanız gerekiyor. Yeni batarya sistemine de henüz geçmedik tabii ki. Eğer 100 RLT verirseniz buradaki sarıları da alabiliyorsunuz. Görevleri yapıp level atlarsanız tabii ki. Eğer 100 RLT vermezseniz de yine görevleri yapıp level atlarsanız buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Şu anda ben ikinci seviyeye geçtim. Yani çok fazla kasmıyorum açıkçası. Bu sezondan aslında ödüller falan çok iyi. Birazdan hesaplamalarda göreceğiz zaten. Ama yani ya 77 gün boyunca uğraşmak, ya yine yapacağım tabii ki. Oyun görevlerimi yapacağım zaten, yapıyorum da. Sadece oyunları vesaire yapıp artık nereye kadar gidersek ona bakacağım. Yine aynı şekilde bir önceki sezonda olduğu gibi son günlerde bir hesap yaparız. Açmak mı mantıklı yoksa öyle bırakmak mı mantıklı diye. Son günlerde onu yaparız. Şimdi tabii ki daha çok erken, 73 günlük bir süremiz var. Hatta 73 gün 19 saat diyor.
Ödüller şu şekilde, RST'ler var. Eskilerden bildiğimiz mesela 7 gün süren 250 TH güç var. 7 gün süren 500 TH'lik güç var. Bunlar free ödüllerde tabii ki. Ve kupalarımız var, şapkalarımız var. Yine saçma sapan ödüller yani. Arada yine RST'ler var. Tabii ki Event Pass'i satın alırsanız gördüğünüz gibi çok fazla miner var o tarafta. Yani burada şapka verirken orada 350 RST veriyor. Burada 7 günlük 1 PH ödül verirken orada 403'lük miner'ı veriyor vesaire. Yine aynı şekilde bütün miner'lardan 4'er tane var. Gördüğünüz gibi. 30 tane ödülümüz var dedik. 30. seviyeye geldiğinizde de bütün iki taraftan da eğer sezonu açtıysanız iki ödülleri de almış oluyorsunuz. Şöyle bakacak olursak tekrar fiyatına 550 RLT idi bu arada tamamı. Ben bir level atladığım için 534.9'a düştü. Şimdi şöyle bir hesaplamaya geçmeden önce blog yazısına da bir bakalım. Bildiğiniz gibi Tron yatırma işlemleri açıldı. Artık Tron yatırmayı da yapabiliyoruz ama henüz çekimleri gelmedi tabii ki. Sezon Store'daki ödüller değişti. Hemen ona da şöyle bir bakalım tekrardan. Yine aynı parçalarımız aynı ancak 3 tane miner'ımız değişti. 2000 RST, 5000 RST ve 10.000 RST'lik miner'ımız var yine aynı şekilde. Ve bir de kutumuz da değişti tabii ki. Kutunun içeriği de bu şekilde 750 RST'ye bu kutuyu açabiliyorsunuz. Yani bunlar size kalmış bir şey ama ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Genellikle buradaki RST'lerimi ben parça kutularını harcıyorum. Bloktan devam edelim. Burada zaten basitçe açıklamışlar işte free sezon var ve golden sezon var diye. Free sezondaki ödüllerden vesaire bahsetmişti. RST vesaire ödüllerimiz var diyor. Ücretsiz güç artırmaları var diyor. İşte 7 gün süren falan. Sezon zaten dediğim gibi tamamı 550 RST idi. Veya 100 RST RLT pardon, RST değil. 100 RLT vererek de altın pesi satın alabiliyorsunuz. Yani burada açıkçası benim az önceki söylediklerimi anlatmış burada. Şuraya hemen dikkat edelim bir de 350 RLT'ye eğer sezonu tamamını açtınız diyelim. Yani sezonun sonunda veya şimdi tamamını açtınız diyelim. 550'yi verdiniz, açtınız. 350 RLT daha verip sezonu bir kez daha açabiliyorsunuz. Bunu şurada yazıyordu. Kaç kere diyordu? 3 kere. Evet. 3 kez daha satın alabiliyorsunuz. Yani 350 RLT'den 3 kez daha alabiliyorsunuz.
Yani değer mi? İçindeki minerlar açıkçası çok iyi minerlar var. Mesela sondakiler işte 640 TH'lık minerlar, 504 TH'lık minerlar. Bunlardan dörder tane verdiğini düşünürsek galiba yani bayağı iyi minerlar. Tabii ki şu What the Duck'ı, <laughs> What the Duck. <laughs> Yani güzel isim koymuşlar. Onu saymazsak. Tron yatırıma açıldı dedik. Evet. Ve Sezon Store'daki de az önce bakmıştık. Bu minerlarımız da geldi. RST ile alınan minerlar. Sezon hesaplamamıza hemen geçelim. Bizden 15.000 puan istiyor. Çünkü hemen şöyle bakacak olursak 30 tane level'ımız var ve her level atlamak için 500 puan istediği için toplamda 15.000 puan gerekiyor. Günlük girişlerden 224 puan alabiliyoruz. Günlük girişlerin puanları değişti bu arada. Önceden 5 puan veriyordu mesela en az vesaire. Şimdi onlar arttı. Şu anda ekrana koymuşumdur zaten. Onu da görebilirsiniz. Artık günlük girişlerden toplamda yani bir hafta boyunca 224 puan alabiliyoruz. Sezonun 77 gün sürdüğünü düşünürsek 11 hafta yapıyor bize ve sadece günlük girişleri yaparak, yani hiçbir şey yapmadınız. Sadece günlük girdiniz, günlük giriş puanını aldınız, çıktınız diyelim. 5. level'a kadar gelebiliyorsunuz sezon sonunda. Eğer bunlara ek olarak, bunları hep söylemeyeceğim şimdi, yani üsttekine ek olarak hesaplamaları yaptım. Yani günlük girişlerin üzerine oyunlar artı merge görevinde yaparsanız, 20 tane parça birleştirme görevi var mesela. Onu yaparsanız 12. level'a kadar gelebiliyorsunuz. Eğer bunların üzerine bir de anket yaparsanız günlük, anketten kastım da şu tabii ki, oradan gidip de bir RLT kazanma anketi değil, sadece bir tane anket yapma. Bunda nasıl yaptığımızın yine kanalımızda videolarımız mevcut. Anket görevini nasıl kolay yapabilirim diye videomuz var. Oradan izleyebilirsiniz. Her gün o şekilde anketlerinizi yapabilirsiniz. 10 XP'de buradan alıyoruz. Mesela anket görevinde yaparsak 13. level'a kadar geliyoruz. Bunlara ek olarak bir tane de RLT kutusu açarsak. RLT kutusu değişecek dediler ancak hala değişmedi. Yani 5 RLT'lik bir tane kutu açarsanız 15. level'a kadar geliyorsunuz. Ek olarak günlük 15 RLT'de harcama yaparsanız o zaman 10 tane görevi de yapmış oluyorsunuz zaten. İşte o zaman 25. level'a kadar gelebiliyorsunuz. Yani günlük 10 tane görev yaparsanız bir de 10. görevin puanını da alıyorsunuz bu arada. 25. level'a kadar geliyorsunuz.
Ya bu tabii ki yatırımsız oynayanlar için biraz zor yani günlük 15 RLT harcamak. Aslında 15 RLT harcanır günlük. Onun da tüyosunu tekrardan anlatayım. Bunu daha önceden de açıklamıştım zaten ama tekrar söyleyeceğim. RLT kutusu açtınız diyelim bir tane. 5 RLT oraya harcadınız yani. 10 RLT kaldı. Elinizdeki RLT ile elinizdeki bir tane miner'ı mesela diyelim ki hemen şöyle bir bakalım. Ha, ben de şu anda 10 RLT'lik miner'ı nereden bulacağım bilmiyorum ama atıyorum tamamen diyelim ki şu miner 10 RLT diyelim markette. Siz bunu gidip markete 9.99'a koyuyorsunuz. Ve tekrardan gidip kendi miner'ınızı satın alıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman sadece %5'lik bir komisyon ödüyorsunuz. Kendi miner'ınızı tekrar aldığınız için de 10 RLT harcamış oluyorsunuz. Sadece verdiğiniz burada 0.5 RLT fee ödemiş oluyorsunuz. Sadece bu. Günlük bu şekilde 15 RLT harcamayı da yapabilirsiniz. Yani kendi miner'ınızı alarak RLT harcamış olabilirsiniz. O zaman da 25. level'a kadar geliyorsunuz. Günlük bir tane referans bulursanız, bunlar tabii ki çok zor görevler olduğu için alt sıralara koydum bunları. Günlük bir tane referans getirmek çok zor tabii ki. Ama diyelim ki hadi yaptınız ve o zaman da 27. level'a kadar geliyorsunuz. Bu da demek oluyor ki son 3 tane görevi yapmış. Pardon, son 3 tane ödülünüz kalmış oluyor. Hemen şöyle bakalım. 27. level'a kadar gelmiş oluyorsunuz. Yani şunları alıyorsunuz. Şunlar kalıyor sadece. Onun için de 45 RLT vererek tabii ki 100 RLT'ye sezonu açtıktan sonra 45 RLT daha vererek şu kalan ödülleri de alabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi günlük bir tane de referans getirmek çok zor. Buradaki hedef ne olabilir? Açıkçası ben dediğim gibi çok fazla kasmıyorum kendimi. Anketlere kadar yapıyorum. Yani günlük diyelim ki ben 13. level'a kadar gelirim. Tabii ki şöyle şeyler de var. Hemen ona da bakalım. Mesela burada mini etkinliğimiz var. Şu anda benim mini etkinlikteki görevim bu puanı tamamlarsam mesela bana 200 XP verecekmiş mini etkinlikten dolayı. Bu şekilde mini etkinliklerden de puan kasıyorsunuz aslında. Onları da eklersek yani mesela ben diyelim ki burada 13 olmamda 15'e gelirim diyelim. Yani onları da eklerseniz Nereye kadar geldiğinize buradan hangi görevlerle nereye kadar gelebildiğinize bakabilirsiniz. Sezonumuz 99-95 RLT, yani 100 RLT. Her level atlamak için de 15 RLT istiyor bizden. Yani şu anda mesela daha önce dediğim gibi 550 RLT idi. Bir level atladım, 535 RLT'ye düştü. Bir level daha atlarsam 520'ye düşecek gibi düşünebilirsiniz. Sezonun içeriğine şöyle bakacak olursak da RST'ler, ücretsiz kısımdaki RST'ler 2050 RST var. Yani sadece şuradaki RST'ler toplam 2050 RST var. Gold taraftaki RST'lerde 1350 RST var. Toplamda 3400 RST var yeni sezonda. Miner'lara bakacak olursak da miner'larımız bize ücretsiz taraftaki miner'lar 1 PH, 1.4 PH veriyor diyelim daha doğrusu. 1.4 PH'lık miner'lar var ücretsiz tarafta. Sezon tarafında yani gold tarafında ise 9 PH'lık miner'lar var. Toplamda yani bütün ödülleri aldığınız zaman 10.4 PH miner gücü almış oluyorsunuz. Buradaki tabii ki şu şeyleri hesaba katmadım. Yani günlük 7 gün 500 TH veriyor vesaire. Bunları hesaba katmadım. Çünkü onlar gelip geçici ödüller olduğu için onları hesaplamanın bir anlamı yok. Sezon hesaplamamız bu şekildeydi. Ödüllerimiz de bu şekilde zaten. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz veya açıklamalarda bulunan Discord veya Telegram kanallarımıza da gelebilirsiniz. Oradan sorularınızı bizlere yöneltirseniz elimizden geldiği şekilde cevaplamaya, yardımcı olmaya çalışırız. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım diyelim. Hoşça kalın.